Bir daha hiç sesini duyamayacağım, yüzünü göremeyeceğim. Ben bunu oradan kaldırıp getiremiyorum. Gözümde yaş kalmadı diyorum, dizimde derman kalmadı diyorum da ayağa kalk. Birini verdiydim toprağa, <laughs> birini gitti. Sen niye ağlayıp duruyorsun diyorlar bana. <laughs> Sen niye ağlayıp duruyorsun? Siz nereden bileceksiniz evlat acısını? Vurduktan sonra büzüldün gari annem sen böyle sana. <laughs> Anası gibi elini kafasına koymuş da ne düşünüyordun ya? Oğlan nasıl can verdi, nasıl kıydılar ya? Eyvah demiş yavrum en sonunda, eyvah demiş. Kardeşim dedikleri her şeyini paylaştıkları almışlar da götürmüşler çocuğumu, tuzakları çekmişler oralara. 6. ayın 9'unda Haziran'da oğlum Hasan Akköse ile arkadaşı İsmail Yalçın'ı Denizli'nin Serinhisar ilçesinde oğlumu tuzağa çekip yavrularımı öldürdüler. Öldürmüşler çocuklarımı, orada bırakmışlar gelmişler. Ertesi gün araç bulup götürmüşler çocukları, 30 metrelik su kuyusuna atmışlar. Polisimiz, jandarmamız <laughs> 7. günün sonunda buldular. Elleriyle ayaklarıyla kazdılar. En sonunda onları bulmak için mermer ocağı gibi her yere kazdılar iş makineleriyle. Çocuklarımı 7. günün sonunda buldular. <laughs> 7-8 kişi içeri alındı dediler. Önce bir ikisini bıraktılar. 9 ay oldu, 9 ay. <laughs> 9 ay oldu. İki tane çocuğum gitti. Daha hiç mahkeme görülmedi. Mahkeme görülmeden Acıpayam'da <laughs> oğlumun katillerinden 4 tanesini, ikisini önce bir bıraktılar. 6 ay sonra, 8 ay sonra ikisini daha bıraktılar.
Dosyada gizlilik kararı var diyorlar ama bize hiçbir açıklama yapılmıyor. Ne savcı ne hakim hiçbir açıklama yapmıyorlar. Bunlar niye bırakıldı? Bunlar neden dışarıda geziyor? Ne avukatıma bilgi veriliyor ne bana bilgi veriliyor. Bunlar açıklansın. Siz bu dört kişiyi niye bıraktınız? Benim ciğerlerim gitti benim. 19 yaşındaki oğlum gitti. Bana söyleyeceksiniz niye bıraktığınızı. Daha duruşma olmadı, mahkeme olmadı. Nasıl bırakırsınız ya? Benim çocuklarım çürüdü çürüdü, kemikleri kalmadı yavrularımın. Nasıl bırakırsınız? Bana bunun bir açıklamasını yapın. Ben uyku uyuyamıyorum ben. Uyku uyuyamıyorum, yaşamıyorum ben. Her şeyim gitti. Bu iki tane çocuğu böyle tuzağa çekip de bunu yapacak ne vardı? Bunlar zaten daha önce de bu katiller daha önce de pandemiden salındılar. Siz bunları saldınız diye, siz bunları saldınız diye bizim iki tane evladımız gitti. Çiçek gibi yavrum gitti benim, oğlum gitti, Hasan'ım gitti benim. Bizim ciğerlerimiz yandı zaten. Salmayın ya, salmayın. Bana bir açıklama yapın. Ben anneyim, anne. Annesi benim onun. Siz Hasan'ı bilmiyorsunuz. Şu fotoğraftan ibaret değil benim oğlum. Acıpayam hakimi, savcısı size soruyorum ben. Ben hiçbir şeyden korkmam. Benim evladım gitti, benim canım kaldı. Size söylüyorum. Bunların katilleri niye dışarıda? Neden dışarıda? <laughs> İki tane çocuk gitti. 8 kişi ne demek ya bu çocukları tuzağa çekip de. <laughs> Ne demek ya? Ben oğlumun ölüsünü bile sarılmama izin vermediler ya. Oğlumu bana geri verin. Adaletiniz bassın o zaman. Kimi salmak istiyorsanız salın. Benim oğlumu geri verin. Benim yavrumu geri verin ya. Süt kurukan çocuktu benim yavrum, benim Hasan'ım, benim yavrum. Bugünleri göreceğimi ölseydim keşke, yemin ederim ölseydim ya. Ben onun mezarına gidiyorum, çiçekler dikiyorum da gene inanamıyorum. Ben onun öldüğüne gezip durdur arkadaşlarla diyorum, gelir diyorum, gelir. Uyanıp gelecek bilmiyorum. Uyup dur benim kadersiz oğlum. Hasan'ımı geri versinler bana, oğlumu geri versinler. Ben başka hiçbir şey istemiyorum ya.
Yine Mehmet Hocam.